Pik döneminde olduğumuzu söyleyebilirim.
Sağlık Bakanı salgında zirve noktasına ulaşıldığını söyledi. Tedbirlere uyulmazsa yeni bir dalga olabilir dedi.
Bir düşüş e, trendine de girdiğini görüyoruz. Ama bunun kalıcı olması önemli. Gerekli tedbirlere uyum gösterilmezse yeni bir pik dalgasına e, yol açabilir.
Bakan yoğun bakımda vefat oranı yüzde elli sekizden yüzde ona gerilediğini söyledi ve ekledi.
Yoğun bakımdaki hastalarda vefat oranlarımız ise yüzde elli sekizden yüzde ona, entübe hastalardaki vefat oranımız ise yüzde yetmiş dörtten yüzde on dörde geriledi. Salgındaki vefat oranı ile ülkemiz Avrupa ülkeleri içinde en düşük vefat oranına sahip, sahiptir.
Koca, İstanbul için özel bir tedbirimiz yok, teması, mesafeyi, izolasyonu önemsiyoruz ifadelerini kullandı. Mayıs ayında da alınan tedbirlerin devam edeceğine dikkat çekti.
Özellikle bu ay boyunca bir takım tedbirleri, e, tedbirleri devam ettirerek e, nasıl bir normalleşme yapılacağıyla ilgili hazırlıklar tamamlanınca da kamuoyuna bu açıklamalar zaten e, ilgililerce yapılmış olur.
Peki altmış beş yaş üstüne esneklik olacak mı?
Bununla ilgili daha net bir öneriye dönmedi. E, bu da bir e, yaklaşıma e, gelirse o durumda zaten görüş olarak e, Cumhurbaşkanımıza da sunulmuş olur. Karar noktasına o durumda gel, gelir diye düşünüyorum.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca enfekte olan sağlık çalışanlarının sayısını da açıkladı.
yedi bin dört yüz yirmi sekiz kişi. Ortalama vakalarımız içindeki oranı yüzde altı buçuğa yakın.
Sağlık Bakanı tedavisi için İsveç'ten Türkiye'ye getirilen Emrullah Gülüşken'le akraba olduğu iddialarına da cevap verdi.
Benim hiçbir akrabalık bağım yok. Hiç tanımıyorum. Biz sadece İsveç'ten getirmedik. Büyük kızında ve on yaşında olanda da pozitif görüldü. Bu İsveç tarafında bilinen bir durum değildi. Sadece babanın pozitif olduğu biliniyordu.